Sağlık. Herkesin, katkı sunan herkesin, fikir veren, bu yolculuğu güçlendiren, bizimle işbirliği yapan odalarımıza, yol arkadaşlarıma ve siz kıymetli çiftçilerimize teşekkür ediyorum. Tabii başka şehirlere bile destek sunduk bu süreç içerisinde. Ama özellikle son dönemde AFAD'ın uygulaması gereği hizmet noktası olarak eşleştiğimiz Hatay'da da yoğun bir biçimde zarar gören çiftçilerimizin de yanında olduk. 1 milyon adet farklı türde tohum, yüzlerce ton büyükbaş hayvan yemi, 1500 torba silajlık mısır tohumu gibi ihtiyaçlarını onlara ulaştırdık. Katkı sunmaya devam edeceğiz. Tabii afetlere hazırlanma konusunda ve özellikle depreme dönük sürecin İstanbul'da ne kadar önemli olduğunu eminim ki sizlere hatırlatmama gerek yok. Hep birlikte bu tedbirleri daha büyüteceğiz ve İstanbullu yaşamından tereddüt eder durumdan kurtulacak. Değerli dostlar, tarım konusunu ciddiye almak zorundayız.